Her ekonomik faaliyet ekolojiyi ve ekoloji de ekonomik faaliyetleri etkiler. Kızılcagün T V yayın koordinatörü Murat Özbülbül'ün hazırlayıp sunduğu Eko Yaşam başlıyor.
Evet, Kızılcagün T V'nin sevgili izleyenleri, bir Eko Yaşam programında daha arazideyiz. Ankara'nın Güdül ilçesinin Boyalı köyündeyiz. Harika bir tabiat, güzel bir gün, yemyeşil kırlar ve burada Sayın Bahriye Çalışkan Süer'in misafiriyiz. Ee, Bahriye Hanım hem e, Boyalı köyünün muhtarı, hem Boyalı Fengere Kadın Eli Tarımsal Kalkınma Kooperatifi'nin başkanı.
Evet.
Efendim, bizi davet ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum siz de buyurup geldiğiniz için.
Bütün kooperatif ziyaretlerinde olduğu gibi Taner abiyle birlikteyiz. Kooperatif işleri Taner abiden sorulur. Benim ilk merak ettiğim soruyla başlayayım. Fengere ne demek?
E, fengere biz aslında köyde keçi yetiştiriciliği çok olduğu için e, bunun tiftiklerini eğirip ipe dönüştürüyoruz. Bu ip, he, Ankara keçisi.
Ankara keçisi.
İpe dönüştürürken kullandığımız bir alet.
Yani bu eğirmeyle ilgili.
Evet. Aslında demin getirecektim ben ama oradan.
Evet.
<laughs> Neyse gösteririz.
Şeyin, e, bu Ankara keçisi bildiğimiz e, köy.
Ankara keçisi. En çok bu çevrede yani köy olarak e, hatta Ankara'da diyorlar.
Hı hı.
En çok bizde tiftik keçisi var.
Ne kadar?
E, kırk bin falan.
Güzel.
Evet, kırk bine yakın.
Güzel.
Şimdi bunları kırpıyorsunuz, eğiriyorsunuz, ipe dönüştürüyorsunuz.
E, evet, evet.
Peki ondan sonrası için bir faaliyetiniz var mı?
E, elimizde çorap örüyoruz, yelek örüyoruz, süveter örüyoruz ama tabii el işçiliğiyle çok fazla üretim yapılamıyor. Yani zaman çok gidiyor. İşte bunun için de biz şimdi aslında tiftik keçisinin yününden soft kumaş üretmeyi düşünüyoruz.
Soft'tan. Hmm.
Evet.
E,
Bunun kursunu alacağız. E, İl Tarım'la birlikte bir şeylerimiz var, çalışmalarımız var. Tezgahlarımız gelecek. Bayanlarımız hazırlandı. Zaten e, geçen sene kursumuz vardı ama e, pandemiden dolayı kapalı tabii şu anda. Ama en kısa zamanda açılacak, tezgahlar gelecek. E, öğretmeye başlayacağız.
Şimdi Taner abi, bu köye bir kadın eli değdi, belli oluyor.
çok değmiş. Çok değmiş.
Ee, kameradaki sevgili Merve'miz şöyle bir etrafı da alırsa, şey mesela bundan on beş yirmi yıl evvel bir büyük şehirde göremeyeceğiniz keyifte bir parkta oturuyoruz.
Yani
E, aynı zamanda benim bir projem daha var. E, ondan bahsetmek isterim. İpek böcekçiliği projem var.
güzel.
Geçen sene ona da başladım ben. kırk tane dut ağacı diktik. E, tarımsal ilaç olmayan bir bölgeye.
Hı hı.
E, şimdi onları yetiştiriyorum. İnşallah kısmetse Cuma günü de e, tekrar İl tarımdan bizim aletlerimiz gelecek iki gün sonra.
Nallıhan'da sen İpek programı yapmıştın değil mi Murat?
Evet, evet, evet.
Yani
Nallıhan'da yapmıştım.
Bizim burada da işte başlandı.
çok güzel.
Ee, ama çok baş, yeni, çok yeniyiz daha.
Şimdi e, asıl kooperatife girmeden evvel e, biz bu bölgede birçok yeri gezdik. İşte Polatlı, bu e, Hacı Bektaş Veli'nin mezarını
Çok.
Evet.
araştırırken çok sayıda dut ağacı gördük. Yani burada bir kültür, dut yetiştirme kültürü.
Evet.
Doğru.
Ee, e, bizim aslında Ayaş dudumuz meşhur biliyorsunuz.
Bu bölgede de var mı?
Ayaş'la Güdül çok kardeş.
Hı hı.
Yani sınır birbirine.
Aynı iklim.
Aynı iklim. E, zaten biz dut reçellerimizi, dut e, pekmezlerimizi kendi ürünlerimizden yapıyoruz.
Evet, burada görüyorum.
Evet.
Biraz da kooperatife gelelim. Anne elinden dut reçeli.
Kaç yıllık bir kooperatif bu başkan?
E, sekiz aylık.
sekiz aylık.
Tabii, tabii. Yani senemiz olmadı da.
Bu masanın üzerine koyduğunuz ürünler sekiz aylık bir çabanın sonucu mu?
Evet, evet, evet.
Müthişsiniz ya.
E, bu
Evet.
Dehşet.
gördüğünüz reçellerle başladık.
Dehşet.
Bunlar geçen seneki üretim, üretimlerimiz. Daha bu sene reçele girmedik. E, önümüzdeki hafta gireceğiz. E, leblebi zaten biliyorsunuz kavru, kendi kavuruyoruz, paketliyoruz.
Güdül'de bir leblebi geleneği var zaten.
Evet, var, var.
Daha doğrusu nohut üretimi var.
E, Güdül'ün içinde leblebiciler çarşısı var.
Güzel.
yirmi, evet,
Türkiye'de herkes Çorum leblebisi.
Çorum diyebilir, evet.
yok. Çok eskiden, bundan kırk elli sene önce e, Güdül'de bayağı bir yirmi yirmi beş tane leblebiciler e, sokağında dükkanlar varmıştı. Tez şeyleri varmıştı, imalathaneleri. Ama işte zamanla Ankara'ya göç, İstanbul'a göç, değişik şehirlere göç. E, bir de Güdül'ü pek ele almamışlar içeride diye. E, bir tanecik şimdi şeyimiz var, leblebi atölyemiz var. Beş tane de yeni açılıyor. Sağ olsun başkanımız şimdi e, benim isteğimle dedim leblebi çok gidiyor bizim lokomotif ürünümüz. E, o zaman dedi hemen bir size leblebi atölyesi açalım dedi. Denizli'den aletlerimiz geliyor. İşte kavurma makinalarımız, e, eleklerimiz. Yani on beş güne kalmaz herhalde o da açılışa geçecek.
Peki nohutu da bu bölgede yetiştiriyorsunuz değil mi?
Müthiş.
E, nohut çok tabii. Bölgemizde nohut çok. Şu anda bile belki çevreye geçsek küçük küçük nohutlar başlamıştır.
Vallahi sekiz ay aslında bir kooperatif açısından ancak kuruluş formalitelerinin tamamlandığı bir süreçtir. Siz bu süreci tamamladınız.
Ee, evet.
Bu arada tabii bir, bir, bir yandan da muhtarlık gibi başka bir e, ciddi bir işi yöneterek yaptınız bunları.
Tabii, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Kutluyorum açıkçası.
Tabii, e, köyümüzde köy konakları yaptırıyorum, işte inşaatları devam ediyor.
Bu bölgede sizden önce bir kadın muhtar oldu mu hiç?
Güzel.
Yok, hiç olmamış. Hiç olmamış. Güdül'ün, evet, evet.
Cumhuriyet tarihi boyunca olmamış.
Cumhuriyet tarihi boyunca ilk defa ben oldum.
Ne güzel.
Ne güzel.
Ee, onun için de sağ olsunlar muhtar arkadaşlar olsun, belediye başkanımız olsun. Her konuda yardımcı oluyorlar bana.
Şimdi bu e, Fengere Kadın Eli Tarımsal Kalkınma Kooperatifi'nde neler üretiyorsunuz?
Çok güzel.
Şimdi
Ana üretim malları olarak Bahriye Hanım.
ana üretim olarak biz domates sosuyla başladık.
Şu.
Evet, öğrenci melemeni olarak piyasaya sürdük, domates sosu olarak sürdük. Öğrenci melemenimiz çok tuttu.
Yani hatta onda bir slogan geliştirdik. Ee, öğrenciler için kapağı açıyorsun, iki yumurta kırıp karnını doyuruyorsun. O şekilde bir <laughs> şey yaptık.
Güzel.
<laughs> Ondan sonra soslarımız çok tutuldu. Fiyatlarımızı çok e, yüksek tutmuyoruz. Hem üretici kazansın hem de tüketiciye yardımcı olalım diye. E, mümkün.
Bunu kooperatif üyesi ortaklarınızla mı yapıyorsunuz yoksa yani bu ürünü bütün üreten, burada paketleyen, bütün sürecini katılanların hepsi kooperatifin üyesi.
Tabii ki, tabii ki. Yüz, yüzde doksanımız kooperatif üyesi.
Kaç?
on beş kişiyiz zaten.
on beş kadın üye.
on beş kadınız.
Güzel.
Beşimiz Ankara'da, onumuz burada. O beş de Ankara'daki işleri çoğunlukla biz gidemediğimiz zaman mesela üretim şey gönderiyoruz, leblebi oraya teslim ediyor.
Nereye gönderiyorsunuz ürünlerinizi?
Ee, Başkent Market'e.
Başkent Market burada da.
Evet.
Buradaki Başkent Market'e,
Evet.
Evet.
İzmir Halkın Bakkalı'na, Eskişehir Büyükşehir Belediyesi.
Halkın Bakkalı dediğiniz İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin. Ne güzel.
Ee, Eskişehir gene Büyükşehir Belediyesi'nin de üretici firmalar diye, üretici kadınlar diye geçiyor.
Müthiş. Bir tür şey gibi, Büyükşehir Belediyeleri dayanışmaları gibi.
Yani evet, Büyükşehir Belediyeleri zaten bizim ilk e, kooperatif kurmamız.
Şahane.
E, Ben buradaki bayanların dernek başkanıydım. Bir de ufak bir derneğim vardı. Biz bu ürünleri dernekte zaten yapıp pazarlarda satıyorduk.
Üretiminiz daha eski.
Eski ama öyle bir etiketimiz yoktu. Pazarcıydık yani. Pazarlarda satıyorlardı dernekteki üye olanlar. Ee, Başkent Marketler'den sağ olsun Mansur Başkanımız demiş Güdül'ün hiçbir ürününü göremiyorum. Hemen bir kooperatif kursunlar demiş. Böyle bir bize haber geldi.
Ne güzel.
Onun üzerine ben hemen bir iki ay içinde sağ olsun il tarımdaki arkadaşlarla e, çabucacık kooperatifimizi kurduk. Bu arada tabii eşim etiketlenmede olsun, barkodda olsun, ambalajda olsun tamamen eşim yardımcı oldu.
Ne güzel.
Ne güzel ya.
Hatta onu da onu da onu da bir selamlasak, bir fırsat olsa aramıza katılsa.
E, on, on dört
Evet.
on dört tane e, bayan üye, bir erkek üyemiz var. Eşimi de üye yaptık mecburen hani şeylere katılsın çalışmalara diye.
Tabii.
O şekilde devam ediyoruz.
Şimdi ben burada görüyorum leblebilerimiz var, nohutumuz var, e, eriştemiz var, tarhanamız var, bulgurumuz var.
Evet. Evet. Evet.
E, şeyleri kavanozlu ürünlerden reçelleri saydık.
Evet.
Mesela dut reçeli ilginç. Sen daha evvel dut reçeli duydun mu abi?
Tadına baktığımı hatırlıyorum ama bir, bir, bir şey halinde hiç görmemiştim. Daha önce kooperatiflerde karşılaşmadık. Hayır hayır karşılaşmadık.
Karşılaşmadık yani.
Zannedersem ilk dut reçelini biz yaptık.
Öyle mi?
Dut pekmezi çok fakat
Hmm. Ha
Dut pekmezi hiç yok.
dut, evet.
pekmezi çok doğru.
Biz pek yok, biz
Ha pekmez pekmezi gördüm.
Evet.
pancar pekmezi baktık.
Pancar pekmezi de. Bizim dut pekmezimiz de var ama diyorum ya artık yeni ürünlere gireceğiz diye zaten stoklarımız kalmadı.
Evet, ne güzel yani bu büyükşehir belediyelerinin kadın kooperatifleriyle.
Yani şimdi biz yeni kooperatif olduğumuz için stoklama çok yapamadık.
Hı hı.
Ama gene de üretimimiz olsun, kazancımız olsun, e, karımız güzel.
Bayanlarımıza şey veriyoruz, ücret veriyoruz. Üye bile olsa bedava çalışmak yok bizde.
Bir de şey, yani bir gelir yaratıyor.
Ne güzel.
Gelir, evet.
Hem de emek karşılığı bir gelir.
Evet. Biz e, saat on birde geliyorlar, beşte bırakıyorlar. elli T L veriyoruz günlük.
Gayet iyi.
Yani şimdilik iyi. Ama ekmek başladı, ekmeğinki yüksek olacak.
İnşallah.
Çünkü ekmek pişirmek gerçekten zor.
Tabii.
Ateşin karşısındalar. Yani diyeceğim e, artı bazen o kadar çok siparişlerimiz oluyor ki üyelerimiz yetiştiremiyor. O zaman hem köydeki hanımlarıma sesleniyorum, geliyorlar. Onlara da kırk lira veriyoruz.
Bahriye Hanım, ben e, köyü de çok beğendim. Yani girerken girer girmez böyle bu Avrupa'da filan düzenli köyler vardır ya, e, öyle bir şey yani bu herhalde e, köyün geçmişiyle de ilgili bir şeydir.
Hisse veriyoruz herhalde.
Kaç hane burası?
Yani köy kırk beş, yüz kırk beş hane.
yüz kırk beş hane.
yüz kırk beş.
Çok derli toplu, böyle e, biçimli yerleşmiş.
Evet.
E, yeni yapılanma çok. Biz aslında eski köyümüz bu derenin içindeymiş. Eski Boyalı diye geçer. E, bir oraya sel olmuş. E, o zaman demişler ki Güdül'den biz sizi düzlüğe çıkaralım. E, tabii ki devletimiz, o zamanki devletin katkılarıyla işte buraya köy kurulmuş. Orası şu anda bir sanki boş vadi gibi. Yalnız ağıl olarak kullanılıyor oradaki eski evler, eski şeyler. Bu hayvancılıkta kullanılıyor.
Şimdi e, şeyden konuşmuştuk, bu e, tiftik keçisinden ve soft üretiminden.
Hı hı. Evet.
E, kooperatif olarak geleceğe yönelik projeleriniz neler?
Evet. E, kooperatif olarak geleceğe yönelik işte üretimimizi daha çok artırmak, e, Güdül'deki atölyemizi büyütmek.
Biraz da.
E, aslında vakitim buldukça ben büyükşehir belediyelerine e, gidip yani e, şey satışları artırmak istiyorum. Onların beni buluyorlar ama bir de ben gidip teklif etmek istiyorum. Vakit bulabilirsem tabii. Ee, İzmit Belediyesi ile görüştük. Şimdi onun da çalışmalarımız var. Oraya da gidecek ürünlerimiz. İstanbul'da görüştük. Oraya da gidecek.
İzmit Belediyesi'ni daha önceki kooperatif ziyaretlerimizde de duymuştuk.
Yani
Evet.
evet, İzmit.
Evet, İzmit Merkez, İzmit'in Merkez Belediyesi değil mi?
Evet, evet, merkez.
Evet, orada da böyle bir
Güdül
Orada
girişim var.
leblebisini İstanbul'a da taşımak lazım.
e, evet, İstanbul'a da taşıyacağız inşallah. E, bakalım orada da çalışmalarımız var. Bir bayanla görüştük, kooperatif sorumlusu bir bayanla. Ee, İnşallah yani büyümeyi düşünüyoruz.
E sekiz ayda böyle büyüdüyseniz sekiz yılda holding olursunuz.
Değil mi?
İnşallah, inşallah. Ee, köydeki erkek arkadaşlar önce bana biraz şey yaptılar, tepki verdiler. Bizim bayanlarımızı işte sürekli meşgul ediyorsun, hayvancılık olduğu için pek göndermek istemiyorlardı. Ben de dedim onlara burası bir iş değil, stres atma.
olarak düşünün dedim. Aynı işi yapıyorlar evde çünkü sizlerle o zaman ne oluyor? E, mutsuz bir bayan ortaya çıkıyor. Hep ev işi, hep ev işi, hayvancılık ama burada geliyorlar on bire kadar zaten evin işini görüyor. Beşten, evet.
Erkekleri de böyle kandırdınız yani. <laughs>
<laughs> Beşten sonra da gidiyor. E, çok affedersiniz, damında ineği varsa onu sağıyor, koyununu sağıyor, işte keçisini derken ikisini de yürütüyorlar. Bizim bayanlarımız çalışkan aslında.
Evet, yani bu, bu yani Türk kadınının çalışkanlığı,
Çok hoş.
Ee, üniversiteli kızlarımız bile biraz önce tanıştınız, gelip paketlemeye yardım ediyorlar.
fedakarlığı
Bu hani boşlukta diyorlar, biz de yardımcı olalım diyorlar.
ne güzel ya.
Ne güzel.
Sağ olsunlar.
Çok hoş. Çok hoş.
Evet efendim.
Böyle.
Ee, sizi tanıdığımıza çok sevindik. Biz Taner abiyle bu e, kadın kooperatiflere turumuzda çok etkilendik, çok şey öğrendik.
Ee, ben de çok memnun oldum.
Hatta şu Murat, burada da söyleyeyim onu. Birkaç gün önce e, sizin ürünlerinizi verdiğiniz Ankara e, Başkent Market'te bir vesileyle uğradım.
Evet.
E, çok gururlandım açıkçası.
Ay, biz teşekkür ediyoruz.
Şunu söyleyeyim.
Sağ olun.
O sırada, o sırada bütün reyonlar açısından söyleyeyim, içinin tamamı açısından aslında sizinle bu sonlandırıyoruz ve taçlandırdık diye düşünüyorum.
Sizlerin destekleri. Evet.
Orada şeye koyan, raflara konulan bütün ürünlerin üreten kadın kooperatiflerine ulaşmıştık aslında biz.
Ve hepsinde de aynı kadın azmi, kadın
Çok hoş bir duyguydu bu. Evet.
Evet.
Aynı cümlelerle.
girişimciliği, kadın iradesi. Yani e, bu, bu, bu demek ki o Anadolu kadınının doğasında var.
Evet. Ee, şöyle bir şey var. Ben şehirde büyüdüm. altı aylıkken gitmişim. Ama şehirde büyümeme lazım, rağmen tekrar köyüme dönmeyi çok arzuladım.
Aslında ne güzel ya, belki Türkiye'nin de bu e, kentlerin e, sakinlemesi, özüne dönmesi açısından
Değil mi?
Yani e, çocuklarım büyüyünce, işte eşim emekli olunca geldik, yerleştik.
falan bu çok faydalı olur.
E, çok da memnunuz. İyi ki de gelmişiz.
Çok, çok da iyi bir şey yapmışız.
İyi yapmışız. Burası insan ömrünü uzatır.
Evet, iyi ki de gelmişiz. <laughs>
Yani biraz irtifa da yüksek, havası temiz, e, doğası
Evet, evet.
Ankara'dan biraz yüksek, bin yüzlerdeyiz şu anda zannediyorum.
yeşil.
Evet, evet. Tabii şey, Sivri'miz öyle, bin yüz.
Evet.
Karşıda bir dağımız var. Onun şey olarak önünde levhamızda öyle yazıyor.
Evet.
Evet efendim, Bahriye Hanım, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum size. Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Geldik, gördük, mutlu olduk.
Ee, sağ olun.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz Kızılcagün T V olarak ve Ankara Kulübü Derneği olarak her daim sizin yaptıklarınızı halkımıza anlatmak, göstermek için emrinizdeyiz.
Evet.
Ne zaman isterseniz
Ee, rica ederim. Her zaman için e, yani emir değil, biz rica ederiz. Siz de yaparsınız.
Bunu yapın ama, bunu yapın. Yani bu, bu süreçte karşılaştığınız güçlükler noktasında olabilir ya da paylaşacağınız bir heyecanınız olabilir.
Evet. Evet.
Yeni bir ürününüz olabilir. Bizi aramanız yeterli.
Evet, evet.
Gerçekten büyük bir keyifle geliriz.
Evet, inşallah. E şimdi henüz burası biliyorsunuz daha şu anda tam istediğim gibi olmuş değil. İnşallah biraz bahçe düzenlemesi yaptıktan sonra bir projemden size bahsetmedim, ondan da bahsedeceğim. Biz güdo dondurmalarını çıkaracağız. Güdül'e ait Güdo dondurmaları keçi sütünden.
Ne güzel.
Keçi sütünde.
Oo, oo.
Evet, evet. Bunu atlamış bulundum.
Oo, burada Ma-
<laughs>
O güzel.
Ma- Maraş Maraş'a rekabet var.
Evet, maalesef. <laughs>
Güzel.
Güzel.
Ee, İnşallah onun çalışmalarını da yapıyoruz. Ee, Kalkınma Ajansı'nın desteğiyle olacak tabii bu da.
Hı hı.
Onun için şu anda çalışmalar
O da böyle satırla kesilecek mi?
satırla kesilmez zannedersem güdo dondurmaları da keçi sütü olduğu için. O kadar sertleştirmek istemiyoruz. İçine yani başka şeyler çok fazla katkı maddesi koymak istemiyoruz. Ee, keçinin sütünün doğal kokusu kaybolmaması için.
Çok kıymetlidir ama.
Evet, evet.
Çok kıymetlidir.
Evet, biz şimdiden tatmaya geleceğimize söz verelim.
İnşallah, inşallah.
<laughs> Yani <laughs> tatma bahane.
<laughs> Yani işte Kalkınma Ajansı ile gene belediye başkanımızın sponsorluğunda olacak. Yüzde yirmi beş belediye başkanımıza ait olacak. Yüzde yetmiş beşi.
Belediye başkanımızı da ismen de analım. Aslında katkıları büyük.
Muzaffer Başkanımız gerçekten e, hiçbir siyasi görüş düşünmeden, hiçbir şeye, e, zaten bütün buranın yapılması, aletlerimiz Muzaffer Başkanımız sayesinde oldu.
Ne güzel. Ne güzel. Ne güzel. Ellerine yüreğine sağlık.
E, Mansur Başkanımıza iletiyor. Mansur Başkanımız da ikisinin işbirliğiyle bu şekilde oluyor.
Süper.
Yani işte aslında siyaset böyle el
Süper.
Evet, evet.
ele vermeli. El ele ülkeyi üreten Türkiye yapmalı.
Çünkü büyük şehirden geldi aletler Muzaffer Başkanımıza, kooperatifler öyle bir şey yokmuş.
Hı hı.
Ee, Muzaffer Başkanımız da bize tahsis etti.
Peki şey, e, hani programı bitirdik aslında ama bu keçi sütünden e, peynir yapmak gibi.
Evet. Yapılıyor, yapılıyor. Yapılıyor ama henüz biz onların işletmesi çok farklıymış. Ee, hepsine birden girişemiyoruz, yetişemiyoruz. Ama evde kadınlarımız yapıyor. Kendi aralarında satıyorlar, yiyoruz.
Biz şeyde Polatlı'da yakaladık. O biraz daha komplike bir
Evet.
Evet, zahmetli bir iş o.
süreç o. Ama siz sekiz ayda bunu ortaya koyduğunuzda muhtemelen on sekiz ay, on sekiz ay sonra onu da konuşuruz.
Evet. İleride inşallah ileride bir süt birliği olarak e, kurup,
Ve Fransız peynirleri ne falan rakip İsviçre peynirleri tadında.
<laughs> Tadında değil mi?
çünkü bizim hanımlarımızın yaptıkları şu anda doğal, kendimize ait peynirler ama çok fazla rağbet görmüyor. E, çünkü eski usulle yapıyorlar.
Anladım.
E, yeni sistemle yapıldığı zaman çok daha farklı oluyor tahmin ediyorum. Tadı güzel oluyor.
Peki.
Evet, inşallah. Evet, ikinci kere kapatalım programı.
İnşallah.
Kapatalım.
Evet efendim, görüşmek üzere diyorum.
Öyle mi? Görüşmek üzere diyoruz. Her zaman bekliyoruz. Ee, çok teşekkür ediyorum.
Evet, e, sevgili e, Kızılcagün T V izleyicilerimiz, bir Eko Yaşam programının daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.